Zeytin fidanları toprakla buluşacak, üretici de ekonomi de kalkınacak. Gülnar'da yirmi beş mahallede otuz yedisi kadın olmak üzere toplam yüz elli bir üreticiye üç bin yirmi adet zeytin fidanı dağıtımı gerçekleştirdik.
Küçük ölçekli üreticilerimize kısmi de olsa üretim girdi maliyetlerini düşürecek şekilde yardımcı olma amacını gütmektedir. Fidanlarımızla birlikte yüz elli dönüm civarındaki arazimizde zeytin üretimi faaliyeti geliştirilecek.
İnşallah zeytin işine başlayacağız. Zeytin üretimine katkıda bulunmaya çalışacağız.
Yetiştireceğim, yağını falan işte ne yapacağım, köylüyüz. Üretmeyi düşünüyorum sürekli.
Zeytinyağının da ham yağ, zeytin sofralık yağı ve sızma yağı şeklinde değişik kategorilerde pazarlama imkanları olduğu için bu da üreticilerimiz için ciddi manada bir gelir kaynağı oluşturmakta.
Çok iyi bir şey yani, çok memnunuz. Ekonomiye katkıda bulunuyor. Olmayan kişilerine dağıtıyor. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.